Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda define arama çubuklarında olması gereken özelliklerden bahsedeceğim. Şimdi define arama çubukları bir kere her şeyden önemlisi mıknatıs tutmaması gerekiyor. Altına mıknatıs tuttuğun zaman mıknatıs altına yapışıyor mu? Yapışmıyor. Değil mi? Gümüş gördüğünüz gibi ve mıknatıs tutuyorsunuz. Yapışıyor mu? Yapışmıyor. İşte bakın mesela benim define çubukları. Bakın mesela şu çelik yapışıyor mu? Yapışmıyor bakın. Görüyorsunuz durmuyor. Bak, mıknatıs. Şu dörtlü çubuk, bu kalemun çubuk dediğimiz. Yani define çubukları mıknatıs tutmayan çubuklardan oluşması lazım. Bakır tamam, suyla boşluğa falan da gider, suya da gider falan ama bakın yapışıyor mu? Yapışmıyor. Bakın sapı ahşap. Ama şurası metal. Bakın buraya hafif bir yapışma var. Normal metal olduğu için sapında şey var bunun. Bakın hatta duruyor burada bak. Sapında içinde rulmanında şey var. Ama büyük oranda mıknatıs tutmayan metal olduğu için yine sıkıntı yok. Bakın mesela bir Venom 2 alan taramamız var. Emin Şahbaz hediye etmişti. Bakın mıknatıs tutuyor mu? Tutmuyor. Bir tek sap, yani ortasındaki rulmanında çok az bir şey bir tutma şeyi var. Bakın başka kalem alan tarama. Kalem alan tarama açıyorsunuz bunu, alan tarama oluyor. Kalem alan tarama. İnternetten almıştım. Bak bu tutuyor. Şurası tutmuyor ama. Bakın burası içi tutmuyor. Dışı da tutmuyor. Sadece şurası tutuyor. Bakın şurası tutmuyor. Yani sadece şu. Yani sizin yakanıza taktığınız kısım mıknatıs tutuyor. Bu da %99'u mıknatıs tutmuyor. %1 mıknatıs tutuyor sayılır. Bakın çünkü şimdi bunu açıyorsunuz. Mesela burasında tutmuyor. Sadece şurası tutuyor. Anladınız mı olayı? Olay bu. Olay bu. Bu da o kadar ona zarar etmiyor. Niye? Çünkü çoğunluk. Önemli olan bir şey de çoğunluk. Bakın son zamanlar içeriğini 3000 liraya açıkladım. Çünkü 22 çeşit paslanmaz çelik var. Bu da paslanmaz çelik. Bakın paslanmaz çelik rulmansız. Ben rulmansız kullanıyorum. Bakın çubuk tutmuyor. Gördüğünüz gibi. Bakın benim çelik sarkaç. Çelik sarkaça tutuyorum. Tutmuyor ama sapını tutuyor. Bakın sapını mıknatıs tutuyor. Çünkü sapı çelik değil. Bu artık nasıl bir maddeyse bu. Sapını çelik tutuyor. Mıknatıs tutuyor. Dolayısıyla bakın şimdi mesela tırnak makası çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde, hatta güçlü bir şekilde tutuyor. Demek ki tırnak makasları çelik değil. Ney bu? Bunlar demir. Dışı da şey.
Ne diyorlardı buna? Galvaniz kaplı. Dışında galvaniz kaplı olduğu için mıknatıs tutuyor. Dolayısıyla define çubuklarınız mıknatıs tutmayan metallerden oluşursa define bulma ihtimaliniz yüksek olur. En iyi olarak benim gördüğüm paslanmaz çelik. Ama paslanmaz çeliğin 22 çeşidi var. Bu 22 çeşidinden altına nokta atışı giden bir metal. Bunun içeriğini de kimseye söylemiyorum. Diyorum ki 3000 lira ver bana, ondan sonra. Olay bu. Anladınız mı olayı? Hatta 2999 TL istiyorum ben kişiden. Niye? 9'un uğrundan faydalanmak için 3000 liradan 1 lira eksik. Olay bu. Olay bu. Ve illa define arayacaksanız, metaller kullanacaksanız mıknatıs tutmasın. Tutun ona, mıknatıs tutmasın. Bakın tutmuyor. Ama bakın buna, yani mıknatısta herhangi bir sıkıntı yok. Bakın tırnak makasını nasıl tutuyor. Bakın zor ayırıyorum. Ama buna tutmuyor. Hatta şunu buna değdiriyorum, yine tutmuyor. Yani mıknatıs tutan metali şeye değdirdiğiniz zaman, mıknatıs tutmayan metale değdirdiğiniz zaman yine mıknatıs tutmuyor. Bir şey değişmiyor yani. Onun işte manyetiği bilmem neyi ona gitmiyor yani. Anladınız mı olayı? Ama tek başına tuttuğunuz zaman bakın mıknatıs tutuyor. Olay bu. Olay bu. <clears throat> Yani ne diyeyim size? Mıknatıs tutmayan metallerle define arayacaksınız. Ama bunu rulmansız kullanmak, şunu rulmansız, hiçbir sapsız kullanmak herkesin harcı değil. Ben rulmansız bakır çubukları rulmansız kullanarak yeraltı şehri bulmuştum. Olay bu. Asıl ustalık burada yani. Rulmansız, hiçbir şeysiz define çubuklarını olduğu gibi kullanmakta. Asıl ustalık orada. Marifet orada. Ve bu olayda iki şey etkileniyor. Yüksek cinsel gücünüz olacak. Yüksek cinsel gücünüz olduğu için kan dolaşımı hızlı olacak. Hızlı olduğu için ne yapıyor? Define çubukları mükemmel çalışıyor. Bunun haricinde ne olacak? Yüksek çakranız olacak. Yani define çubuklarının kişide iyi çalışmasının iki sırrı var. Yüksek cinsel güç ve yüksek çakra. İkisi yoksa kişide çalışmaz. Kaliteli çalışmaz en azından. Olay bu. O yüzden illa define arayacaksanız, çubuklarla arayacaksanız, yer altındaki boşlukları, işte metalleri, duvarları, sınırları falan filan arayacaksanız mıknatıs tutmayan metallerle arayın. Ha, benim tavsiyem en iyisi çelik. Bakın bu da çelik.
Bu da çelik. Dörtlü çubuk. 4 tane var bunda. Dışarı doğru açıyor boşluk. Baklava yapıyor. Altın falan deniliyor. Bu da çelik ama bununla bu aynı değil. Bu daha iyi. Şu. Şu daha iyi. Bu da paslanmaz çelik. Bu da paslanmaz çelik. Ama işte bu bilmem kaç kalite, bu bilmem kaç kalite. Yani bunların kaliteleri var. Numaraları falan var. En iyi numarasını İstanbul'dan biri bizim bir arkadaşa söylemiş. O da bana söyledi. Ben aldım, denedim. Çok güzel. Ve 5 milim olacak kalınlık. Ve bu yarım metre olacak. Sapı aşağı yukarı 14-15 santim, geri kalanı ucu olacak. Ve bunu tam ölçemiyorsunuz. Yani tam yamulttuğunuzda illa biri uzun biri kısa oluyor. Uzun olanı genelde sağ el alın, kısa olanı bakın biraz fark var burada. Az bir şey. Sağdaki uzun. Soldaki de kısa olan. Yani uzun olan çubuğu yani yamultmakta tam birebir düz yamultamadıysanız sağ tarafta uzun olan alın. Sağ elinize uzun olan alın. Olay budur. Ve bu define çubuklarını hiçbir rulmansız, hiçbir işte sapsız, herhangi bir şeysiz kullanmak insanın senelerini alıyor. O da basit bir şey değil. Ama ben ne yapıyorum? Rulmansız define çubuğu kullanabiliyorum. Olay bu. Ve bakın bu rulmanlı. Rulmanlarınızda mümkün mertebe ahşap olacak. Ahşap olduğu zaman plastikte bile az miktarda metal var. O az miktarda metal kalitesini düşürüyor. Ama plastik, ahşap olursa sapınız o zaman ne yapıyor? Sap herhangi bir ahşapta metal oranı olmadığı için başarı oranı yüksek oluyor. Sapmayı engelliyor. Anladınız mı olayı? Yani sapı da ahşap olursa çok çok daha güzel olur. Olay bu. Bunu Kadir abi yaptırmış sağ olsun. Olay bu. Olay bu. Ne diyeyim? Bakalım artık kısmet. Ve dediğim gibi ben şimdi bu bilgileri veriyorum. Bir kişi bana sorduğu zaman çıldırıyorum. Sormayın agacım, söylüyorum görüntülü bir şekilde. Ha, şunun meslek sırrını söylemiyorum. Diyorum ki 3000 lira alırım agacım diyorum. Bunu söylemiyorum. Anladınız mı olayı? Olay bu. Ha ısrarla benden almak isteyen hem bilgisini veririm hem çubuğunu ayarlarım falan veririm. O zaman da nedir? 4000 liraya satarım yani define çubuğu. Öyle ben ucuz bir şey satma taraftarı değilim. Ben öyle uğraşamam. Çünkü kargoya gideceğim, bilmem ne yapacağım falan da filan da. Ama benim gördüğüm en hızlı cevap verebilen, en güzel çalışan, en güçlü çalışan şu.
Yani diğer benim dediklerimin tamamını unutun. İşte aküyle elektrik vermek falan filan dahil. Çıplak ayak falan dahil. Çıplak ayağa da gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Bunlar mükemmel çalışıyor ama 5 milim olacak. 5 milim olacak. Şimdiye kadar benim kullandığım en başarılı yöntem bu. Paslanmaz çelik ama 22 çeşidi var. Bir tanesi bu. Ve bu bilgi de İstanbul'dan geldi bana. Şimdiye kadar ben birçok bilgileri paylaşıyorum ücretsiz bir şekilde. Ama bazıları çok önemlileri alayım abi sakalımı diyor. Olay bu. Kimse kusura bakmasın. Ve bu çubuk diğer hepsini döver. Hepsini döver. Paslanmaz çelik. Ama 22 çeşidi var. 22 çeşidinden sadece bir tanesi çok iyi. Diğerleri de çalışıyor. Yanlış anlamayın. Ha, paslanmaz çelik. Yani bu da iyi çalışır ama onun gibi değil. Olay bu. Ve illa bir define çubuğu yapacaksanız mıknatıs tutmayacak agacım. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın.